Merhaba arkadaşlar. BİTCOŞAR'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Deflasyon ve borsa çıkışları Ethereum'un yükselmesi için ana neden olabilir. CryptoQuant'a göre kripto para endüstrisi etrafındaki duyarlılık her geçen gün daha olumlu hale gelirken, daha fazla Ethereum yatırımcısı fonlarını kripto borsalarından çekmeyi ve cüzdanlarında bırakmayı tercih ediyor. Bu piyasa için olumlu bir işaret olsa da kurumsal yatırımcılar veya balina düzeyindeki kişiler mevcut akış hızıyla likidite konusunda bazı sorunlarla karşılaşabilirler. Bu yazının yazıldığı sırada borsalardaki Ethereum rezervleri Ağustos ayına göre giderek azalan 18,5 milyon token seviyelerinde seyrediyor. Son günlerde altcoin piyasalarındaki hızlı fiyat artışının ardından bazı borsalarda hafif girişler yaşandı. Ethereum rezervleri sadece 2 günde 18,49 milyondan 18,7 milyona çıktı. Borsalarda artan girişlerin ardından Ethereum'un fiyatı 3500 dolardan 3.415 dolara geriledi ve bu da piyasada satış baskısının anlık görünümünü gösteriyor. Ethereum'un toplam döviz rezervleri şu anda 64 milyar dolar seviyesinde bulunurken bu da piyasadaki ikinci en büyük kripto para biriminin mevcut piyasa değerinin yaklaşık %15'i kadardır ve piyasaya potansiyel olarak yaklaşan fon akışıyla bazı büyük yatırımcılar likidite sorunlarıyla karşı karşıya kalabilir. Potansiyel fon girişinin ana kaynağı fiziksel olarak desteklenen Bitcoin ETF'lerinin onayına bağlıdır. Ethereum ETF'leri için herhangi bir plan bulunmamakla birlikte onay gerçeği tek başına daha fazla kurumsal düzeyde yatırımcıyı piyasaya çekebilecek bir emsal oluşturacaktır. Rezervlerde sürekli bir düşüşe ek olarak daha önce sunulan ücret yakma mekanizması nedeniyle Ethereum'un dolaşımdaki arzı da azalmaktadır. DeFi ve NFT endüstrilerine olan talep yüksek kalırken Ethereum ağı büyük olasılıkla madencilerin ve stakerların dağıtabileceğinden daha fazla coin yakmaya devam edecek. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.